Karabük maçı gerçekten güzel bir maç oldu bizim adımıza. Yani gollü bir maç oldu. Ve bayağı formdaydık. Ama o maç geçti artık. Ondan daha önemli bir maça çıkacağız şimdi Elazığ deplasmanına. Bu galibiyeti orada perçinleştirmemiz lazım. Yani en kötü bir puan ve 3 puan alabiliyorsak bir seri yakalayıp artık yukarıların takımı olduğumuzu herkese göstermemiz lazım. Gücümüzü göstermemiz lazım. Onun için de bu maç bizim için çok önemli. Buna çok önem veriyoruz Elazığ maçına. Bir hoca değişimi oldu. Ve Ordu gibi bir takımdan 2-0 öndeyken 2-2 neticeyle gelmeleri tabii onlar için büyük bir moral oldu diyebilirim. Ama biz onlardan daha çok isteyip onlardan daha çok mücadele edersek maçı kazanacağımıza eminim. Çünkü gerçekten çok kaliteli bir takımımız var. Herkes Karabük maçına nasıl performansını sergilediyse bu maçta da aynı şekilde sergilememiz gerektiğine inanıyorum.
Takım olarak inanılmaz iyi oynadık. O yüzden taktiksel her şeyi hep beraber çok güzel yaptık. İyi defans yaptık. Ataklarımızı iyi düzenledik. Gol pozisyonuna girdik çok fazla. İyi de golcülerimiz var. Yani takım olarak çok iyi oynadık. Elazığspor maçını da yenersek bizi çok güzel günler bekliyor. Gaziantep buraya gelecek. O yüzden takım olarak iyi çalışmamıza devam edeceğiz. Ondan sonrası inşallah iyi olur. Teşekkür ederim.
Bardzo się cieszę z tego, że wygraliśmy 5-2.
Hı hı. Öncelikle 5-2 kazandığımız için çok mutluyum.
Tak jak wspominałem wcześniej, chciałem podziękować trenerowi za to, że obdarzył mnie zaufaniem i dał mi szansę grania.
Hı hı. Hı hı. Önceden de hatırladığınız gibi hocamıza teşekkür etmiştim. Tekrar teşekkür ediyorum bana şans verdiği için.
Cieszy mnie podwójnie to, że przede wszystkim wygraliśmy, a cieszę też się bardzo z tego, że udało mi się strzelić pierwszą bramkę w lidze tureckiej.
Hı hı. Kazandığımız için ayrıca mutluyum ve Türkiye Ligi'ndeki ilk golü attığım için de ayrıyetten bir sevinç duyuyorum.
Tak jak wspominałem wcześniej, zasłużenie wygraliśmy i to cieszy, że zdobyliśmy 3 punkty, ale też 5 bramek.
Önemli olan tabii ki de bu maçta 3 puan almaktı. 5 golle de gelince daha çok memnun etti bizi.
Jeśli chodzi o mecz Elazığspor, jest to bardzo ważny mecz dla naszej drużyny.
Elazığspor maçına gelirsek tabii ki de zor bir maç olacak bizim için.
Jedziemy z myślą o tym, aby wygrać ten mecz i zdobyć 3 punkty.
Hı hı. Elazığ'a da kazanmak ve 3 puan almak için gideceğiz.
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żebyśmy przyjechali przede wszystkim szczęśliwi z 3 punktów.
Hı hı. Sahada ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. 3 puan için bunları yapacağız.
Pozdrawiam wszystkich kibiców Eskişehir.
Hı hı. Bütün Eskişehir taraftarlarına saygılarımı sunuyorum.